Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Gediz Ambalaj ile devam edelim. Şimdi baktığımız zaman şirket bugün tam yüzde dokuzluk bir düşüş yönlü bir eğilim yaşadığını görmekteyiz. Şimdi Gediz Ambalaj'daki genel itibariyle baktığımızda teknik manada konuşursak öncelikle e, şirketin her zaman ana düzeltme noktası bellidir. Bir ana bir de ara olmak üzere iki tane fiyatlan var. Şirketin öncelikle bugün yaşanan düşüş yönlü eğilimleri göz önüne aldığımızda ciddi bir ara bölgede bulunduğunu ifade öncelikle edelim. Eğer bu nokta patlarsa bizim için öncelikle iyi bir haber yok anlamına gelecektir. Şirket düştü ama oradan biraz tepkiye başladı. Yani bizim izleyeceğimiz fiyat asla Gediz Ambalaj tarafında bir, şuradaki ara trend patlamasın. İki, şuradaki yatay bölgenin şirket altına inmesin üzerine olacak. Çünkü eğer trend patlayıp buradaki yatay bölgenin şirket altına inerse yükseliş yönlü eğilim son bulur bilginize. Bak burası şu anda bu tahtayı tutuyor. Hala bakın burası yeşil. Çünkü niye? Hala üzerinde. Eğer bunun altına inersek bunlar patlayacağı için bunlar dirence dönüşür. Bizi tutamaz ve önümüzdeki dönemlerde iyice engeller bize oluştururlar, unutmayalım. Bu yüzden biz bu bölgenin üzerinde miyiz değil miyiz? Öncelikle bu soruya cevaplar aramalıyız. Eğer bu bölgenin üzerindeysek iki x bölgesindeyiz. Eğer bu noktanın altındaysak da altlar boş olacağı için ve desteklere doğru bir ilerleyiş ortaya çıkabileceği için x bir bölgesinde olacağımızı ifade ederiz. Bu fiyat nedir peki? Gediz Ambalaj'da asla yirmi altı sekiz yüzün altına inmeyen, her zaman yirmi yedi sekiz yüz üstü fiyatlayan bize bir Gediz Ambalaj lazımdır bilginize. Bunlar oldukça tamam düşüş yaşandı mı? Evet yaşandı ama bu bizi daha fazla düşüşe götürmez. Şirket buradan toparlar. yirmi altı sekiz yüzün altına inmeden tekrar telafiler gelir.
İşte sıkıntı gelmezse ortaya çıkar. Neden derseniz eğer, niçin bunu söylüyoruz? Çünkü yirmi altı sekiz yüz, yirmi yedi sekiz yüzün patlaması demek bir. Öncelikle şuradaki trenin kırılması demek. Geldi şirket döndü. Geldi şirket döndü dediğimiz noktayı bakın. Geldi dönemedi deriz ve patlattığını ifade ederiz. Burasının patlaması anlamına gelir bu bir. yirmi yedi sekiz yüz. İkincisi ise yirmi altı sekiz yüz. Neden? Çünkü bak yeşil kanal patlarsa bunun altına kaldıkça bu şirket ne yapıyor? Geri çekiliyor. Hep yön aşağı yönlü farkındaysanız oluyor. Hep aşağı yönlü olasılıkların önü açılıyor. Bu yüzden aşağı yönlü eğilim anlatmaya başlarız. Bu yüzden asla yirmi altı sekiz yüz ve yirmi yedi sekiz yüz gibi bu bölgelerin altında kalmamalı. Bu bölgelerin her zaman üstünde fiyatlayan bir Gedza görmeye devam etmeliyiz diye özetliyoruz. Bunların üstünde kapatıp kaldığımız için kapattığımız müddetçe hep yönümüz yukarı yönlü olur. yirmi sekiz dokuz yüz yirmi dokuzlar. yirmi dokuzların üstüne atınca şirket tekrar rahatlar. Tekrar önü açılır. Hedef anlatmaya devam ederiz. Bu. Yeter ki acilen buradan dönsün. yirmi dokuz üstüne atsın. Sonrası kolay. Tekrar hedef bir, yirmi dokuz sekiz yüz otuzlar, otuz beş yüz hedef iki, otuz bir beş yüz, otuz bir sekiz yüz hedef üç, daha sonra otuz üç üç yüz otuz üç hedef dört, daha sonra otuz dört beş yüz otuz beş hedef beş. Bunlar anlatmaya devam edilir. Bize bunun altına inmeyen bir önce yirmi dokuzlu fiyatların üstüne atan bir Gedza lazım. Olay bu. Biz bunu yaparsak eğer gerisi kolay. Ama dediğim gibi burası patlarsa altlar boş yani. Ondan sonra şirket bozulur. Ondan sonra şirket bir daha ne zaman tekrar toparlar? Tekrar ne zaman hedef anlatırır bir şey söyleyemem. Ondan sonra yirmi altı elli, yirmi beş dokuz yüz elli, yirmi beş otuz, yirmi beş. Yani yirmi beşe kadar altlar boş. yirmi beş patlarsa işler daha sarpa sarabilir. Bu sefer yirmi üç otuzlara doğru dikkat çekebilir şirket gibi. Yani işler sarpa sarabilir. Bilginize de ifade edebilir. Şimdilik hala bir sorun yok. Ama dediğim gibi yeter ki bu rakam patlamasın. Rakam patlamadıkça endişe olmayacak bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, Nasıl ilerlenmeli? Yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul'un yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasada beklenen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz.
Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya, on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.